Tekrar merhabalar arkadaşlar. Ankara'dan selamlar, sevgiler sizlere. Hayal ötemiz sonsuz olsun Zehra Güney ben. Refik Korkmaz eğitimleri her üç modülünün de uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Bu eğitimleri çok rahatlıkla online olarak evinizin en rahat ve konforlu köşesinden alabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü modül Refik Korkmaz eğitimleri neler içeriyor derseniz, üçüncü modülde ruhlarınıza şifaya vesile olmayı öğretiyoruz arkadaşlar. Üçüncü modül Refik hocamızın 30 yılda geliştirdiği Refik Korkmaz eğitimleri sisteminin fundamentini yani temelini oluşturan mitolojik derin bilgilere sahip. Bu bilgileri edinirken esasında içinde yaşadığımız bu dünyevi aleme farklı bir bakış açısı geliştirmeyi de öğreniyorsunuz. Ruhlarınıza nasıl şifaya vesile olmayı öğretirsiniz? Ruhlarınızı yüksek frekanslı enerjide tutmayı nasıl öğrenirsiniz? Bunun önemi nedir? Bütün bunları öğreniyorsunuz. Homeros'un İlyada ve Odysseia destanları, savaş destanı olarak edebiyatta okutulan ki Odysseia destanını ben de Almanya'daki Alman filolojisi tahsilimde okumuştum. Biz onları tabii ki edebiyat eseri olarak okumuştuk. Hiçbir zaman Refik hocamızın gördüğü sembolleri göremedik. O tabii ki çok özel bir insan olduğu için oradan çok farklı anlamlar, çok farklı semboller çıkararak bunları birer şifa sanatına dönüştürdü. Tüm bunları birinci modülden itibaren öğreniyorsunuz ama üçüncü modülde de bunların altyapısını, derin anlamlarını öğreniyorsunuz. Arkadaşlar üçüncü modülle birlikte dünyevi alemi çok farklı bir açıdan gözlemlemeye başlıyorsunuz. Yaşam, ölüm, üçüncü, dördüncü, beşinci boyut, bunların arasındaki yolculuklar, rüyalarımız, beşinci boyuttan izler taşıyan aslında günlük yaşantımızdaki bazı olgular, bütün bunları görüyor, öğreniyor ve çok özel şifa teknikleri öğreniyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, Refik Korkmaz eğitimlerinin 3. modülü vazgeçilmez bir modüldür. 1 ile 2 birbirini şifa yöntemleri açısından çok tamamlarken 3. modülde bunların ikisinin de altyapısını oluşturan bilgileri içerir. Mutlaka almanızı öneririm. Çok farklı bir bakış açısı geliştireceksiniz. Genel dünya, genel hayat, genel yaşam tarzınız için. Bu eğitimleri benden almak isterseniz telefon numaram 0532 164 61 13. Telefonlara her zaman cevap veremeyebiliyorum ama mesajlarınıza mutlaka en kısa zamanda geri dönüş yapıyorum. Selamlar, sevgiler.